Biliyor musunuz, aslında hamam böcekleri dünyanın en temiz canlıları. Mesela siz ondan tiksindiğinizi mi düşünüyorsunuz? Onlar sizden daha çok tiksiniyor. Bir insan o hamam böceğine dokunduğunda hamam böceği en kısa sürede kendini temizler ve ortamı terk eder. Bunu fark etmiş miydiniz? Neyse, bugün sizinle konuşmak istediğim kitapta böceklerle biraz alakalı. Böcek Çocuk. Aklınıza hemen Kafka geldi değil mi? Değil. Kafka'nın romanıyla hiç benzemiyor. Ve Vladimir Tumanov'un Böcek Çocuk kitabıyla da hiçbir arasında benzerlik yok. Karıştırmayın diye söylemek istemiştim. Burada ana karakterimiz Darkus. Annesi küçük yaşlarda ölüyor. Babası bu kitapta kayboluyor. Bu aslında bir set. Bu ilk kitabı. Başka Böcek Kraliçe ve Böceklerin Savaşı diye iki kitabı daha var. Bunlar genellikle set halinde birlikte satılıyorlar. Arka tarafında entomoloji sözlüğü var. Kitapta geçen entomoloji ile ilgili, böceklerle ilgili kelimeleri anlamanızı sağlıyor. Kesinlikle çok güzel bir kitap. Ondan sonra kardeşlik, sevgi, barış, bunlar gibi temalara değer çekiyor. Ben bu kitabı defalarca okuyorum çünkü okumayı çok seviyorum. Her okuduğumda farklı şeyler keşfediyorum kitapta. Sanki bir adada her keşfedişimde başka şeyler ortaya çıkıyor. Ondan sonra burada bunu okumak bir insana neler katar? Bir kere artık yolda gördüğümüz böcekleri tiksinmeyebiliriz. Ondan sonra yürürken şöyle fark etmeden ezmeye çalışmamızı bırakırız. Hatta böcekler çocukların arasında popüler ev hayvanları olacak bence. Böcek çılgınlığı başlatabilir, dikkat. O şekilde güzel bir kitap. Size okumanızı tavsiye ediyorum. Bence çok eğlenceli, fantastik bir kitap. Görüşürüz.